Evet arkadaşlar, şimdi oylama zamanı.
Girdim.
Oylamaya başlayabiliriz. Yasemin, senle başlayalım.
Her zaman yarışları kaybettiğinde beni suçluyorsun. Bu yüzden seni yazıyorum.
Yasemin kalmasını istiyor musun burada? O zaman Yasemin de.
Artık sıkıldım kopyalarından. Sabrım taştı. Gitmen gerektiğini hissediyorum.
Odada böyle şunu yapmayalım, bunu yapmayalım, öyle şeyler diyor. Nur'un eğlenmesini.
Herkesin gitmesi gerekiyor. Zayıf halkaların da gitmesi gerekir zamanı gelince. Senin de zamanın geldi, geçti. Bu yüzden yazmam gerekiyor.
Melisa, oyunu kullanabilirsin.
Ha? Ben mi?
Evet sen.
Ben de için. Ama düşüyor baba.
Çaktırma, sen devam et.
Ben en çok My Little Pony'yi seviyorum. En sevdiğim Rainbow Dash. Ondan ateşlere yanmıyordum. Kap değil mi?
En çok ismi çıkan yarışmacımız Survivor'dan gitme adayı olacak. Leyla, Sinan, Yasemin, Nur. Bir Leyla, bir Yasemin, bir Sinan, bir Nur ve her şey son oya kaldı. Bakalım kim aday olacak? Burada yazanı anlamamız mümkün değil.
Ben yaptım.
Bu oy geçerli değil. Dört aday çıkmış oldu Survivor'da. Dördünüz adaysınız. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Adanıza gidebilirsiniz.
Nereye bakacağız?
Adaya git. Oradan adaya git, ben seni alacağım sonra adadan.